Bay Tahmin TV'den herkese merhaba, ben editör Onur. Spor Toto 1. hafta tahminleriyle karşınızdayım. Dilimiz döndüğünce sizlere tahminimi aktaracağım. Kafanıza yatarsa değerlendirirsiniz, aralarından seçebilirsiniz. Yani maç çok, 15 tane maç var dostlar. O yüzden hızlı bir giriş yapmamız gerekiyor. Videoyu canlı yapmayı düşünüyordum ama vaktim el vermediği için, geç saate kaldığı için bant yayınıyla salı günü saat 4'te videomu paylaşmayı düşünüyorum. Kaos Ligimiz geri döndü. Bakalım neler olacak. Güzel eklemeler oldu. Tabii ki de ligin 3-4 sırasındaki takımlar güzel eklemeler yaptı. Fakat diğer takımlar için denemeler oldu. Başarılı olup olamayacağını göreceğiz hep birlikte. Hakemleri bol bol konuşacağız bence. Yani ligimize tamam güzel Abraham, Osimhen gibi tekrardan Trabzon'un golcüsü geri döndü. Güzel forvetler, güzel gollü karşılaşmalar izleyeceğiz ama hakemler ne yapacak? Bence o çok önemli. Siz de fikir ve görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim. İlk defa karşılaşıyorsa kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Siz de fikir ve görüşlerinizi tekrar yorumlar kısmında bahsedebilirsiniz. Kolonlarınızı paylaşabilirsiniz. Dilediğiniz gibi hareket edebilirsiniz. Bu kanal hepimizin olduğunu unutmazsanız sevinirim. Onun haricinde neler aktaracağım? İlk karşılaşmaya geçelim. Aklıma geldikçe ufak ufak konuşuruz. İlk karşılaşma ligimizin ayın 8'inde Gaziantep Galatasaray karşılaşması olacak. Bakalım Osimhen ilk hafta sahada olacak mı? Lazio ile iki tane karşılaşma oynadı. Birini kazandı. Birinde berabere kaldı diye hatırlıyorum. En son 2-2 berabere kaldığı karşılaşmayı izlemiştim. Fena görüntü sergilemedi. Barış her zamanki gibi görüyorsunuz. Osimhen zaten kadroda ama sahaya atılmadı. Hazır değil daha. Takımla antrenmanlar çıktıkça hazırlanacaktır. Onun haricinde Galatasaray kısmında kaleci aranıyor. Ederson ismi yüksek sesle taraftar da karşılaşmada bağırdı. Günay'ı biraz etkiledi ve ters goller yedi maalesef. Günay Lig'de evet ama Avrupa'da tabii ki de daha iyi bir kaleciye ihtiyacı var. Bakalım Galatasaray bu konuda neler yapacak. Gaziantep'in kendi evinde olması hiçbir şey fark etmez. Hiçbir şekilde favori değil. %81'lik kısım zaten burada 2'yi işaretlemiş ve herkesin tek atacağı bir karşılaşma olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşma nezdinde sizi çok fazla da esir almak istemiyorum açıkçası. İkinci karşılaşmamıza geçersek Samsun Gençler Birliği karşılaşması bizlere bekliyor. İkinci karşılaşma. Samsun evinde güzel eklemeler yaptı bu arada. Fena tabii ki bir iki sezon transfer yasağından sonra onlar da güzel eklemeler yaptığını düşünüyorum. Tutarsa tekrardan ligimizdeki büyük takımları zorlayacak ve yani Beşiktaş yerine şu an UEFA'da çekiliş daha çekilmedi gruplar. Gruplara katıldı diye biliyorum. Direkt gruplardan yolunu devam edecek beyler bu arada.
Ben burada güzel başlayacağını düşünüyorum. Gençler Birliği'ne ligimize hoş geldin diyerek kendi evine Ankara'ya ağırlayacağını düşünüyorum. Ankara dostlar tabii ki de alınmasın ama Samsun'un kalitesi de ortada. O yüzden ben galibiyetle başlayacağını düşünüyorum. Ve burada tek atıyorum. %74'lük kısma ben de katılıyorum. Bu arada ufak ufak kendimi tanıtayım. Ben Onur. Bursa'da yaşıyorum. Evliyim, bir çocuk babasıyım. Bunu da unutmazsanız yorumlarda ters bir şeylerde bulunmazsanız sevinirim. Bizim de bir ailemiz var kendi çapımızda. İşimiz gücümüze bakıyoruz. Kimseyle işimiz yok. Biz bu işi hobi olarak yapıyoruz. Tabii ki de hobimizin gerçek işi olmasını isteriz ama yani kolay değil bu işleri yapmak. Bir senedir bu kanalda çabalıyoruz. 3 senedir farklı kanallarımız vardı. Farklı isimlerde denemelerde bulunduk. Partnerim Bay Tahmin'le beraber bu yola çıktık. Bir senedir bu kanalı büyütmeye çalıştık. Şu an onu da takip edebilirsiniz. Bir Müddet TV'de o da yoluna devam ediyor. Ben de Bay Tahmin TV'de Spor Toto iddaa tahminleri ve iddaa taktikleri şeklinde yayınlarıma devam edeceğim. Kanalımıza abone olursanız o tür içeriklerden de faydalanabilirsiniz. Şimdi üçüncü karşılaşmamıza gelelim o zaman. Antalya kendi evinde Kasımpaşa'yı ayarlıyor. Antalya böyle son anda kıvırdı. Emre Hoca'yı yolladılar, sonra geri çağırdılar. O da geldi. Tabii de hor görmüyoruz hiçbir şekilde. Ligimizde hocalık yapmak kolay değil. İyi bir kadronuz yoksa. O yüzden Kasımpaşa'da her zaman ligimizde kalalım yeter modunda. Zaten sahibi var yani kanalın. Belli bir akışı var. Yanlış duymuyorsam 8 milyon TL gibi, 8 milyon euro olabilir. TL demeyelim, o çok abes kaçar. 8 milyon euro gibi bir bütçeyle takımı döndürüyorlar. Bu karşılaşmada beraberlik çıkabilir. Emre Hoca kendi evinde temkinli oynayacaktır. Kasımpaşa saldıracak her zamanki gibi. Açıklarını yakalarsa atsalar da Kasımpaşa attığı kadar bence deplasmanda da olsa Antalya atabilecek güce sahip. Ben burada tek atacağım. Riske gidiyorum. Sizin bütçeniz uygunsa tabii ki de ne yapabilirsiniz? Yanınızda çift atarak değerlendirebilirsiniz. Hemen geliyorum bu arada beyler. Arkadan sesler geliyorsa artık hakkınızı helal edin. Evde küçük çocuk var. Her an her şey olabilir. Tekrardan tekrardan yayın açmayacağım. Şimdi ben burada 0 attım. Şimdi dördüncü karşılaşmada gelsek o zaman hızlı hızlı aktaralım. Fenerbahçe kendi evinde Alanya'yı ağırlıyor. Alanya düşmekten böyle son anda yırttı. Fenerbahçe ileri attığında gayet formda görünüyor. Görüntü sergiledi. Geriye Skriniar'ı aldılar.
Üçlü oynayacaklar galiba bu arada. Beşiktaş'ın Semedo'su vardı bir ara, çok peşine düştü. Alamadı, Walker'ı alamadı. Ama Semedo'yu çekti Fenerbahçe. Üçlü oynayacak büyük ihtimalle. Rahat bir galibiyet bekliyorum. Gollü bir karşılaşma geçebilir. İddia severlere buradan aktarayım. İlk yarı bayağı hızlı geçmesini beklediğim bir karşılaşma. Ufaktan spoiler'ı vereyim size. Bir diyoruz. Fazla burada zorlamıyor. 5. karşılaşma Eyüp Konya. Şimdi Arda Hoca sonrası Eyüp bir tekrardan yapılanmaya gitti. Caner falan gitti. Kaptanlara gitti. Kim geldi? Ramiz geldi Galatasaray'dan. Ligimizden yine futbolcuları topladılar. Konya'da düşme riski yaşadı. Sonradan topladı. Bu da iki arada bir derede yani Eyüp'ün de ne vereceğini bilmiyoruz açıkçası. O yüzden ben Eyüp'ün kendi sahasında olmasından dolayı taraftarı çok yok Eyüp'ün, evet eyvallah ama Konya sonuçta deplasmana geliyor. Eyüp lige fena başlamayabilir. Ligin ilk yarısı mükemmel gidip ikinci yarı tabii ki de düşüşler yaşandı. Hedeften ne kadar uzaklaşırsanız o kadar sıkıntı yaşarsınız yani. O kadar futbolcuyu bir şeye inandırmak kolay değil hedeflerden koptuktan sonra. Beşiktaş'ın hali ortada. Beşiktaş'a geldiğimizde tekrardan konuşuruz. Şimdi burada ben çift atıyorum. Eyüp kaybetmez diyorum. Şimdi 6. karşılaşmamız Rize Göztepe. %45'lik kısmım Rize'ye yönelmiş. Göztepe'de %23'lük. Göztepe fena eklemeler yapmadı. Yine sürpriz futbolcular çıkarabilir bu sene. Romulo gitti diye hatırlıyorum. Yanlış bir söylemde bulunursam yorumlar kısmında düzeltin. İyi de bir paraya gitti diye okumuştum ama çok da üstüne düşmedim. Tabii ki de birçok yalan haber oluyor transfer döneminde. Ters olmayalım. O yüzden sizin bir bilginiz varsa düzeltin. Şimdi ben Göztepe kaybetmez diyeceğim. Burada da çift atacağım. Bütçe harcayacağım. Artık hakkınızı helal edin. Siz de tarafına güveniyorsanız tabii orayı da değerlendirebilirsiniz. Şimdi 7. karşılaşmamız Fatih Karagümrük Ligimize merhaba diyor. Başakşehir Konferans Ligi'nde playofflarında fena bir görüntü sergilemedi. Rakibine üstünlüğü koyarak güzel şekilde kazandı. Ben burada tek atacağım. Başakşehir'in bu karşılaşmayı kazanmasını bekliyorum. Gelelim 8. karşılaşma Kayseri Beşiktaş karşılaşması. Şimdi Beşiktaş'ın ne vereceğini önceden ben çekiyorum. Şimdi pazartesi günden çekiyorum. Tabii ki de Avrupa'da nasıl bir şeyle gelecek? Transferler aksadı.
En son kim gelmişti? Herhalde Orkun'dan sonra kimse gelmedi. Gedson'u kaybetti. Kayseri Başkanı'nın da bir çağrıda bulunmuşlardı. Umarım o çağrıya karşılık vermiştir. Bilet fiyatları çok yüksekmiş. O yüzden bilet fiyatları umarım maç karşılaşmasının öncesinde düşer. Şimdi Beşiktaş'ın dediğin gibi yani nasıl gelecek Avrupa'dan, kazanırsa moral ve motivasyonları iyi olur ama şu an yani baktığımız zaman iki maç kaldırabilir mi? Bilmiyorum. Emin değilim. O yüzden yine de ben Beşiktaş kaybetmez diyeceğim. Çift atacağım. Beşiktaş'a güvenilmez bu ara. Gerçekten güvenen varsa harbiden yazsın yani yorumlara. Şimdi bir diğer karşılaşmamıza gelelim o zaman. 9. karşılaşmamız Trabzon Kocaeli. Şimdi Trabzon Kocaeli'ne hoş geldin diyecek. Caner oraya transfer oldu bu arada. Biliyorsunuzdur. Trabzon'da fena eklemeler yapmadı. Çok fena eklemeler yapmadı. Biraz hocası da Fatih Tekke de biraz şikayetlerde bulunmuştu. Tabii herkes Trabzon şehrine getirmek kolay olmuyor. Onlar da Beşiktaş gibi transferler iptal oldu. <laughs> Arkadan bizim ufaklık konuşuyor. Dediğim gibi Trabzon ben bu karşılaşmayı kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Büyük takımların fena başlamayacağını düşünüyorum. Böyle bir tezim var. Umarım ters olmayız. Bütçede harcamayacak bir karşılaşma olduğunu düşünmüyorum. Şimdi 10. karşılaşma Kulüp Brugge Burger karşılaşmasında ise Kulüp Brugge şimdi ilk karşılaşmasını geriye döndü çevirdi. Herkes oluyor der gibi bu sefer yemedi. İkinci karşılaşma 2-1 mağlup oldular. Burada ben evlerinde net bir galibiyet bekliyorum. Umarım yanılmayız. Şimdi 11. karşılaşmamız yine Belçika'dan Genk karşılaşması olacak. Genk de ters köşe yaptı bizi. Onlara da çok güvenmiyorum açıkçası. 1-1'de kaldı. Bir türlü ikinci golü bulamadılar. Deplasman ekibi ise çıktıkları iki karşılaşmayı da kazandılar ama işte nerede kaybetmişti onlar? Belçika finalinde Kulüp Brugge'e kaybetmişti. Onun haricinde iki çıktı karşılaşmayı da kazandılar. Ben burada deplasman ekibinin kaybetmeyeceğini düşünüyorum. 10. karşılaşmamdaki tahminim bu şekilde. Çift atıyorum. Şimdi 12. karşılaşmamız Standard Genk karşılaşması. Ortada bir maç.
Ama ben ev sahibinin yani %48'lik kısmına katılmıyorum. Burada da bir tek atacağım. Sürpriz denemem olacak. Beraberlik olasılığı yüksek bu karşılaşmada. Kafanıza yatarsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bütçeniz varsa tabii ki de çok iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Kapatırsınız. İşte çift atarsınız. Artık orası size kalmış. 13. karşılaşmamız ise Ajax Telstar. Onlar da yeni lige çıkan takıma hoş geldin deyip farklı bir galibiyet alabilir. Teknik direktör değişikliğine gitti onlar da. Yani izleyerek göreceğiz. İlk haftadan böyle atıp tutmak istemiyorum. Sürpriz çıkmazsa rahat şekilde Ajax kazanır. 14. karşılaşmamız ise Molde HamKam karşılaşması olacak. Molde son karşılaşmasını değerlendirmiştim. Kendi kuponumda da önerdim mi hatırlamıyorum ama son karşılaşmasını 2-0 kazandı. Burada da kendi evimde rahat şekilde galibiyete uzanacağını düşünüyorum. Tek atıyorum, burada da bütçe harcamak mantıksız. Sürpriz olmazsa Molde rahat şekilde kazanacak efendim. 15. karşılaşmamız ise Bodo Glimt Tromsø karşılaşması olacak. Bodo da çıkışa başladı. Burada rahat bir galibiyet alacağını düşünüyorum. Burada da tek atıyorum, bütçe harcamayacağım. Rahat şekilde Bodo'nun karşılaşmayı kazanmasını düşünüyorum. Şimdi gelelim bu kuponun bedeline. 160 TL gibi bir kupon bedelimiz var. Kafanıza yatarsa benim oynadığım gibi oynayabilirsiniz. Benim fikir ve görüşlerim ve tabii ki de kolonum bu şekilde olacak. Tek kolon açıyorum. Tabii ki de vakit olur, bir şey olur. Bir canlıdan bilgiler alırız. Güzel. Daha iyi bir kolon yapabiliriz. O yüzden abone olup bildirim zillerini açarsanız önceden bildirim size gelir. Bir kolonda orada değerlendirebilirsiniz. Zaten pazartesi gününden, salı gününden, çarşambadan oynamak mantıklı değil. Videoyu tabii ki de pazartesi günü çekiyoruz. Salı günü yayınlayacağız. Dediğim gibi son ana kadar bekleyin. Bütün bilgileri alarak o şekilde bir kupon kolon doldurmanızı sizlere tavsiye ediyorum. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki içeriğimde Perşembe günü iyi, çarşamba günü değil. Çarşamba, perşembe böyle karışık tahminlerde ve kupon önerim olacak. Onu da kaçırmamanızı sizlere tavsiye ediyorum. Şans bizimle olsun. Bir sonraki Spor Toto videosuyla görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.